Uzun zamandır video çekmiyor, yani video çekiyorum da lanetli bebek ne zaman gelecek abi? Yani hiç gelmiyor. Ve onun en son bacağı çıkacaktı. En son macerayı Irmak'la yapmıştık. Keşke yine lanetli bebek gelse de onun bacağını çıkarmak çok istiyorum. Bacağı çıksın artık ya, yazık yani. Tek bacaklı kalmış lanetli olduğu için. Ve onun patronunu öldüreceğini düşünüyorum. Neyse. Şöyle yapalım ki... Arya sen gel. Arkadaşlar bir şıklı Arya gelsin. Pardon, Arya ve Lina gelsin. Arya ve Lina geldi arkadaşlar.
Oynadı.
Neyse.
Yüzün çok kötü olmuş bu arada.
Teşekkürler. <laughs> Neyse. Madem hazır.
Konuşayım.
Kızlar.
Ne?
Sesi siz de duydunuz mu? Ben de duydum. Yani sesleri. Bir dakika. Yok. Lanetli bebek dedim diye lanetli bebek mi geldi? Ne oluyor Arya? Sen mi kapattın ışığı?
Hayır, gelmiyor.
Ben de kapatmadım.
Dönelim.
Lina bir dakika, bunlar inanmıyor bence arkadaşlar. Benim kapattığımı düşünüyor. Benim çözüm bulmam gerekli bir yerlerden. Lina sen kapattın değil mi?
Hayır.
Ya tamam o zaman Arya ne yapmam gerek? Bir dakika. Kızım odaya geliyor. Odaya geliyor. Saklan. Saklan. Saklan, odaya birisi geliyor. Saklan çabuk çabuk.
Düştüm.
Arkadaşlar biz saklandık. Biraz kısa oldu ama. Şöyle doğru doğru. Arya geçiyor. Arkadaşlar siyah montlu. Arkadaşlar siyah montlu adam orada. Arkadaşlar siyah montlu adam orada. Lanetli bebeğim ve adamı. Durun durun. Arya sen de biraz. Arkadaşlar gitti. Çabuk çabuk çıkıyor. Ayağımı ezdin. Çıkmam gerek arkadaşlar. Bu sıkışık yerden bir şıkla çıkayım. Arkadaşlar geldim. Neyse neyse. Şimdi lanetli bebeği bulmam gerekli arkadaşlar. Lina. Arkadaşlar özel bir kamera kuralım. Ve o kamera bir oyuncak gördüğünde dıt diye alarm çalıyor. Arkadaşlar alarm çaldığında da hemen biz koşarız. Zaten lanetli bebek de bizi arıyordur bacağı çıkması için. Ama lanetli bebeğin ablası sadece kardeşinin bacağını çıkacağını söylemişti. Ama nasıl çıkacağını söylemedi. Ne yapacak? Tamam. Arkadaşlar ilk başta şöyle yapıyoruz. Lanetli bebeği buluyoruz. Tabii ki de kamerayla. Arkadaşlar kamerayı şuraya kurdum. İnşallah güzel gözetler. Haydi o zaman başlayalım. Biz de annelerin yanına gidelim. Kapıyı da kapatırız. Zaten lanetli bebek annelerin yanına gelmiyor. Anneler de zaten bize inanmayacağı için. Okey. Hadi gidiyoruz kızlar.
Düt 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 düt. Arkadaşlar lanetli bebek gel. Lanetli bebek neredesin? Buradayım. Merhaba lanetli bebek. Tabii bacağın kopuk, hala bir bacağın yok. Ama sana bir şey söylemek istiyorum. Biz senin ablanı gördük ve ablan lanetliden kurtuldu lanetli olmaktan. Seni de lanetli olmaktan kurtarmak istiyoruz. Peki lanetli olmaktan nasıl kurtarabiliriz? <clears throat> İlk başta o adamı görmeniz ve onu silahla vurmanız gerek. Silahla mı? Yine mi? Ama o silahla değil. Elinizde görünmez bir silah vereceğim. İnanamıyorum. Bu bir rüya olmalı. Çünkü arkadaşlar gerçek hayatta böyle bir şey yok ki. Ben de biliyorum. İşte bütün lanetli bebek olaylarını hep bunu düşünüyorum. Gerçek hayatta bu şey var mı yok mu diye. Sonra bir bakıyorum gerçek değilmiş gibi geliyor bana. <clears throat> Neyse şundan bundan kurtulup da silah vurma işini yapalım.
Ama bunu nasıl yapacağız?
Şş, görünmez silah verecek lanetli bebek.
Ya görünmez silah nasıl olacak ki? Böyle elimizde tutacağız, çat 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 mı yapacağız?
Evet galiba. Neyse neyse. Onu bunu boş verin de soracağınız bir şey varsa lanetli bebeğe sorun.
Bir de bir şey diyeceğim. Hani bir tane daha lanetli bebekle ablasını kurtardık ya. Ben sana diyorum bu arada. Tuğsa o bir tane bebekle orada silah almıştık ya, o da görünmez silahıydı. Bir de ben lanetli bir şey söyleyeceğim.
Evet.
<gasps> Lanetli bebek. Bir de bizim böyle toruma taltanımız olması diye. Onlar bize vurursa. Evet lanetli bebek.
Evet. Ama sizi vurursa siz de lanetli olacaksınız. Ne? O zaman arkadaşlar dikkatli olmamız gerek. Kızlar dikkatli olmamız gerek ve sessiz olmamız gerek. Lanetli bebeğin adamı yani senin adamın bizi görmemesi gerek. Ve ben onun yüzünü bir günde görmek istiyorum. Biliyor musun? Biz bir gün odada kilitli kaldım diye bir tane daha bir şey var. Onu da bilmiyorum. Kendi kendine kapılar kapanıyor. O da bana yalancıktan geliyor ama o gerçek galiba. Neyse. Onu yine görmüştüm. Nasıl olur? Nasıl olur? Neyse. Soru sormadan hemen başlayalım. Elimize silahları verir misin? Çık.
Ya ben vurulursam ne olur?
İşte lanetli insan olursun. İlk dünyada çıkan lanetli insan olursun.
Ben annelerim yanına gideceğim. Sizinle birlikte oynamayacağım. Yemin ederim anneme söylemem bak.
Kızlar zaten söylemeyin. Bütün lanetler bozulur değil mi lanetli bebek? Evet. Neyse hadi sen git. Hadi hadi.
Hadi.
Arya biz birlikte savaşacağız. Çak.
Galiba o adamın da silahı görünmez olacak değil mi? Evet. Oyun başlasın. Ben yok olacağım. Siz de oyuna başlayın. Galiba oyundayız. Saklan Arya. Arya saklan. Saklan. Şşş. Geliyor. Nerede bunlar? Arya kaçma, silahlı vurmamız gerek. Nerede bunlar? Galiba gördüm. Bir şeyler hissediyorum. Ya nerede? Lanetli bebek bize yardım et lütfen. Kayboldu bir anda. Annemin sesi geldi diye mi? Ha, Arya gördüm. Çıt, çıt. Vurduk. Lanetli bebeğin bir bacağı çıktı. Yuhu. Yuhu. Lanetli bebeğin bacağı çıktı. Lina biliyor musun lanetli bebeğin bacağı çıktı.
Gördüm.
Lanetli bebek. Evet. Ben artık yine lanetli bebeğim. Lanetli bebek neden kayboldu? Ne oluyor lanetli bebeğe? Evet iki tane bacağı çıktı da lanetli bebek ne oldu? Yok ortada. Aa, Arya. Kızlar deprem oluyor galiba.
Lanetli bebek.
Bir dakika lanetli bebek. Evet doğru yerdesiniz. Deprem dindi. Evet doğru yerdesiniz. Neden lanetli bebeğin kaybolduğunu söyleyeceğim. Lanetli bebek yeniden kötü oldu. Yine diğer bölümde sırrını çözerseniz, benim neden böyle olduğumun sırrını çözerseniz siz kurtulursunuz. Ha ha ha. Bizim nerede olduğumuzu biliyor musun? Maalesef. Sadece konuşuyorum ama sizi bulacağım. <laughs> Hayır, bulamayacaksın. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz.
Bulamayacağım.
Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.
Bye bye.